Milli Savunma Bakanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı hazırladığı video kliple kutladı. Klipte savaş anlarına ilişkin eski görüntülerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin günümüzde sahip olduğu yerli ve milli silah, mühimmat ve araçlarla yaptığı operasyon ve tatbikat görüntüleri yer aldı.
Yerli ve milli teknolojilerle donanmış Türk Silahlı Kuvvetleri, gücünün ve sorumluluğunun bilincinde her geçen gün daha da güçlenmektedir.
Ayrıca Mehmetçiğin dün olduğu gibi bugün de dosta güven, düşmana korku vermeye devam ettiği vurgulandı.
Kahraman Mehmetçik dün olduğu gibi bugün de dosta güven, düşmana korku vermeye devam etmektedir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun.